Kahramanmaraş'ta deprem uzmanları Doğu Anadolu fay hattı üzerinde incelemelere başladı. Bölgede kırkın üzerinde hendek açıldı. Uzmanlar hendeklere yerleştirecekleri cihazlarla depremin büyüklüğü ve zamanlamasına ilişkin tahmin yürütecek. Ayrıca deprem üretmesi belirlenen fay hattının üzerinde yapılaşmaya izin verilmeyecek.
bin beş yüz on üçten beri bakın şu Gölbaşı Türkoğlu segmenti üzerindeki bu segment doksan kilometre uzunluğunda bir fay. Bunun üzerinde deprem yok. Yani beş yüz sekiz yıldır bu fay enerji biriktiriyor.
Geçen yıl Elazığ ve Malatya depremlerinden etkilenen Kahramanmaraş'ta deprem projesi hayata geçirildi. Oniki Şubat Belediyesi ile Sütçü İmam Üniversitesi ortak bir çalışma başlattı. Doğu Anadolu fay hattı üzerindeki kollar incelemeye alındı. doksan kilometre uzunluğundaki iki fay üzerinde hendekler kazıldı. Toprak yapısı ve daha önce ne zaman deprem ürettiği incelendi.
Kahramanmaraş içinden fay geçen şehirlerin en başında geliyor. Ve tek bir kol değil, birçok koldan oluşan bir fayımız var. Bu hatların şehir merkezinde olan uzaklığı yaklaşık on altı on yedi kilometre gibi.
Fayda inceleme yapan uzmanlar bir rapor hazırladı. Fay hattı üzerindeki alanlar belirlenerek yapılaşmanın önüne geçilmesi hedefleniyor.
Onları yıkılmadan ayakta tutabilmek önemli. İnsanlarımızın altında kalmasını önlemek önemli.
Uzmanlar bölgede on dört hendek daha açmayı planlıyor. İçine yerleştirecekleri cihazlarla depremin zamanlamasına ilişkin tahmin yürütmeye çalışacaklar.